Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yaka örneği tarifi vereceğim ama ilk önce motifin tarifini verdikten sonra bir dahaki videomda birleştirilmesi, e, püf noktaları e, nelerdir onlardan bahsedeceğim. E, kanalıma abone olmayı, e, like atmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. E, örneğimize başlayalım. İpim sarma ip, böyle güzel e, ipler, biraz parlak, krem gibi. E, tığım bir nokta yetmiş milim. Örneğe başlayalım. Sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki de çıkıyorum. iki zincir çekiyorum. Tığ üstüne alıyorum. iki de çıkıyorum. iki, bir, iki, tığ üst alıyorum ip. bir, iki. Zincir, iki zincir çekiyorum. Tığ üstüne alıyorum. bir, iki. Böyle altı tane boşluk yapacağız. bir, iki, üç, dört. Bu da beş oldu. iki zincir. Kapattıktan sonra şöyle köşesine batıyorum. Batıyorum ama e, ikisini birden çıkmıyorum. Şu şekil. İpi çekiyorum. Bu şekil. Ayrıca e, elinizde kolyeleriniz varsa boncuklarını da atmayın. Mesela benim bu kolyeme boncuklarını atmadım. Değerlendirme yaptım. E, çok yakalıkta çok e, şık duruyor. Şöyle boş durmaktansa boncuklu durması daha şık duruyor. Devam edelim. Örnek basit. E, tığ üstüne ip almadan boşluğa batıyorum.
Tığ üstüne ip alıyorum. Sık iğne batar gibi batıyorum. Tığ üstüne alıyorum. iki de çıkıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Burada üç tane trabzan yapıyorum. iki de çıkıyorum. iki, üç tane trabzan yaptım. Sonra tığ üstüne alıyorum. Sık iğne gibi batıyorum. Sonra yine bir tane batıyorum tığ ipsiz. Battıktan sonra bu şekil oluyor. Sonra diğer bölüme boşluğa batıyorum. Tığ üstüne alıyorum. Sık iğne batar gibi batıyorum. Bu şekil. Sonra üç tane trabzan yapıyorum. iki de çıkıyorum. bir, iki. Tığ üstüne alıyorum. bir, iki. Böyle üç tane yapıyorum. Tığ üstüne alıyorum. Bir tane de normal batıyorum. Hepsini böyle bu şekil yapıyorum. Boşlukları. üç tane trabzan yine. Sondaki sık iğneyi böyle çekmiyorum. Sadece buradan çıkartıyorum. Birinci sırayı bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi ikinci sırayı öreceğiz. Önce bu boşluklarını oluşturacağız. Ondan sonra dolgusunu yapacağız. Ee, dört zincir çekiyorum boşluklarda. Güzel dursun diye şu arkadan herhangi bir yere böyle bir ipi sabitlettirmem lazım. Sabitleşsin. Bu şekil. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç.
Bu arka, bu trabzanın arka tarafından şuradan sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. Yine bu direğin arkasına geliyorum. Sabitliyorum. Bu şekilde böyle bir direklerin arkasına batıyoruz. altı tane yine boşluğumuz olacak. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. Buraya gelip hangi bir yerine buradan sabitliyorum yine. Sonra bu boşluğa gelip normal birinci sırada battığımız gibi bu sırayı da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra yine tığ üstüne alıyorum. Sık iğne yapar gibi üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar edelim. Bir normal sık iğne yapıyorum tığ üstsüz. Sonra tığ üstüne alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra üç tane iki de çıkan trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Sonra tığ üstüne ip alıyorum. Normal sık iğne gibi batıyorum. Sonra tığ ipsiz, tığ, tığın üstüne tığ ip almadan normal batıyorum. Örnek çok basit. Böyle karışık gibi geliyor siz gelebilir size ama çok basit örnek. Bunu yelek örebilirsiniz. Elbise örebilirsiniz. Yani sizin fikrinize kalmış bir şey ama çok güzel bir örnek.
Yine sondaki sık iğneyi böyle çıkıyorum. İkinci sıramız da bitti. Birinci sıra ile ikinci sıranın dolguları aynı. Aynı şekilde dolgusunu yapıyoruz. Üçüncü sıraya geldiğim zaman yine arkaya sabitliyorum. Herhangi bir yerine sabitliyorum. Göstereceğim şimdi. Herhangi bir yerine böyle sabitliyorum. Sabitledim. Sonra burada yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu direğin, yani bu iki, e, ikinci yaptığımız trabzanın şu direğinin üstüne yine birinci de yaptığımız gibi, yani ikinci sıranın yaptığı gibi boşlukları aynı şekilde birleştiriyoruz. yedi zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi. Bakın şura. Yani arkası da böyle. Şuraya. Yani şuna, şuna birleştirmiş oluyorum. Bunların ikisinin birleşimi oluyor. Evet. Son birleştirme yerine geliyorum. Buraya böyle batıyorum. Bakın. Normal böyle de çekebiliriz. Heh. Şimdi buraya geldiğimiz zaman yine sıkı ip almadan normal sık iğne batıyorum. Sonra ip alıp bir sık iğne daha yapıyorum. Bir tane ip alıp iki de çıkan bir trabzan yapıyorum. Yine tığ üstüne alıyorum. üçte tra- çıkan bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Daha sonra iki tane tığ üstüne ip aldıktan sonra yine üçte çıkıyorum. bir, iki, üç. Sonra bir tığ üstüne alıyorum. üçte çıkıyorum. Sonra tığ üstüne alıyorum. ikide çıkıyorum. Sonra tığ üstüne alıyorum. Sık iğne gibi batıyorum. Normal bir sık iğne batıyorum sonra. Ne yapıyoruz? Önce bir sık iğne batıyorum. Sonra tığ üstüne bir sık iğne yapıyorum.
Sonra e, tığ üstüne alıp iki de çıkan bir trabzan yapıyorum. Sonra tığ üstüne bir tane e, ip alıp üçte çıkan bir trabzan. Sonra tığ üstüne iki tane e, e, ip alıp üçte çıkan bir trabzan. Yine bir ip üzerine alıyorum, üçte çıkan. Sonra yine ikide çıkan bir trabzan. Sonra tığ üstüne bir tane sık iğne, normal tığ ipsiz bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrarlayalım. Sık iğne yapıyorum. Tığ üstüne alıyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Şimdi tığ üstüne iki de çıkıyorum. Trabzanını yaptım. Sonra tığ üstüne bir tane alıyorum. Bir tane üçte çıkan bir trabzan yapıyorum. Sonra iki tane tığ üstüne koyuyorum. Üçte çıkan yine bir trabzan yapıyorum. Sonra tığ üstüne bir tane ip alıyorum. Üçte çıkan bir trabzan. Sonra ikide çıkan bir trabzan. Sonra herhangi bir sık iğne tığ üstüne ip alıp sonra normal sık iğne. Bu şekilde hepsini, bütün e, boşlukları bu şekilde dolduruyorum. Yakalık bu sene çok moda arkadaşlar. Örmenizi tavsiye ederim ve bu gerçekten çok güzel, çok şık duran bir model. Beğenirseniz başka modellerle de karşınıza çıkabilirim. Yani isterseniz başka modeller de yakalıklarda örebilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz ya da Instagram'dan mesaj atabilirsiniz.
Burayı normal, öbürlerki gibi değil. Burayı normal böyle kapatıyorum. Şimdi buraya çıkmam için şu zincirin çift taraflı batmıyorum, arkaya, arkasına batıyorum. Şöyle ipi yürütüyorum. Batıyorum, yürütüyorum. Tam bu üçte çıkan e, trabzanın üstüne geliyorum. Yani kaçıncı oluyor? Bir sık iğne, bir normal sık iğne, üç, dördüncünün üzerine. Burada, buralarda beş, yedi tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum, buna batıyorum. Ama bu aralarda dokuz çekiyorum. Bunların başında yedi, bu aralarda dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. yedi tane zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Bunun üstüne batıyorum. bir, iki, dokuz zincir çekiyorum. Dördüncüye batıyorum. yedi zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıp bu direğin başına batıyorum trabzanı. bir, iki, dokuz. Burayı eksik yapmışız herhalde. Her neyse, bir şey olmaz o kadardan. Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya geldiğim zaman dört zincir çekiyorum. dokuz zincir diye bir, iki, üç, dört. iki tığ üstüne alıyorum. Bu şu köşenin başına batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum ki bunlar gibi olsun. Bu aralarda dokuz zincir, şu motif başlarında yedi zincir. Buraya gelince de dört zincir çekip yine tekrar yapalım ki şey olmasın.
<laughs> Terslik, terslik gidiyor ya. bir, iki, üç, dört, iki tığ üstüne alıyorum. Buranın batıyorum başına. bir, iki, üç de çıkıyorum. Şimdi en üst sıramıza geldik. Şimdi buraya geldik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu beş zinciri böyle sabitliyorum elime. üç zincir daha çekiyorum. Bu beşinci sıradaki zincirin içine batıyorum. üç zincir daha çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip buraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Böyle sabitliyorum elime. bir, iki, üç zincir çekip o beşinci zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç. Yine aynı yere birimi yapıyorum. dört zincir çekip buraya batıyorum. Bakın bu şekil. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç batıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört. beş, bir, iki, üç. Beşinciye batıyorum. bir, iki, üç. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şu köşeyi bir daha göstereyim. Bak birleştirmesi bak bu şekil oluyor. Bu şey o yüzden e, dört zincir çekip e, tığ üstüne iki alıp üçte çıkıyorum. Bu boşluğu oluşturmak için yine dönelim kendi yerimize. bir, iki, üç, dört, beş yapmışız. üç zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç. Oo, çok çektik. Motifimi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çünkü tekrar yapıyorum ki yeni başlayan arkadaşlar için daha rahat örsünler diye.
dört, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Evet, motifimizi buraya sabitliyorum. Sonra bitiyor motif zaten. Bakın, görüyor musunuz? O şöyle birleştirmiştim ya. Evet. Motifimiz bitti. Örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.